Selam arkadaşlar. Bugün yapıyoruz anne.
Hepinize selam arkadaşlar. Bugün Ecrin'le ne yapıyoruz biliyor musun Ecrin? Ecrin'e 100 TL vereceğiz ve 100 TL ile markette neler alabiliriz ona bakacağız.
Bak çantama.
Abur cubur hariç neler alabiliyoruz ona bakacağız.
Çantama bakın.
Değil mi Ecrin?
Bak çantama.
Tamam, Ecrin okuldan geldi. Ecrin, sana veriyorum parayı. Gel. Ay, Zeynep aldı.
Benim de.
Zeynep'e de vermişim ve Zeynep kendi parasını atmış. Hazır mısın? Bir gezdirelim. Zeynep küçük ama hızlanma, tamam mı Ecrin?
Zeynep'i bindirdi.
<laughs>
Anne bebeği de oraya bindiriyoruz.
Evet.
Oyuncak bebeği.
Tamam, hadi bakalım.
Zeynep.
Zeynep'i böyle küçük bir arabaya koyduk. Hadi götürüyoruz.
Gelip bak. Bir tane.
Yok anneciğim, bugün abur cubur değil, başka bir şey bakacağız, tamam mı? Şöyle bebekler var. Aa, şu çok güzelmiş saçlarının. Saçları ne kadar güzel.
Bu Elsa bebeği mi?
Evet ama bunlar ne kadar? Bunlar galiba 120-150 civarı bir şey bunlar.
Bu da.
Evet, Ecrin'i bundan almıştık.
Anne bunu.
Ama bu da paramız var. 100 lira değil, bu daha fazla. Bu da 120 lira.
Anne.
Herhalde şöyle bir şey alabilirsiniz.
Anne bunu değil de bunu olsun bu.
Sadece bu. Şu.
Benim sana bunu alayım mı? Alayım sana bunu. Anne elimi bunu alabilir miyim?
Başka. Etiketleri hep yanlış olduğu için çok gösteremiyoruz.
Anne elimi bunu alabilir miyim? Anne elimi.
Şöyle.
Ben sana bunu alayım.
Evet ama şu an başka bir şey yapıyoruz ya anneciğim. 100 TL ile ne alabiliriz diye bakıyoruz. Yok. Ne alabiliriz? Sadece şöyle toka alabiliyorsunuz. Şöyle. Bu şekilde. Şöyle bir bunu alamıyoruz. Çok daha.
Yoksa bunlar.
Ece şunu alabiliriz. Bir tek bunu alabiliriz. 99. Kendin yap gözlüğü.
Barbie'nin kutusu.
Aa, suluklar. Şunlar. <laughs> Gel bak ne alabiliriz. Böyle bir matara alabiliriz.
Ben bunu alayım mı diyorum. Kimsene bunu alayım mı?
Ondan sonra
Anne istiyor da çıktı.
kalemlik, hangi kalemlik acaba? Bu mu? Kalemlik alabilirsiniz.
Anne başta markete de açılıyor.
Aa, makas.
Anne başta markete de açılıyor.
Nereye gidelim anneciğim?
Başta market.
Kız yavaş. Yavaş yavaş Zeynep. Allah Zeynep sen. Arkadaşlar şimdi marketten çıktık ve hiçbir şey yok. Sadece indirimli kırtasiye ürünlerini bulabildik değil mi Ecrin? O da çok az, böyle defter, bir iki kalem, matara falan.
Evet. Evet. Bu sadece korsan vardı.
Başka da bir şey yok yani 100 liraya kesinlikle. Hiçbir şey alınmıyor neredeyse.
Bu arada kocaman
Belki bir iki kalem falan yani. Ama biz şimdi başka bir markete gideceğiz.
bir var.
Bakalım.
Anne.
Evet, şimdi başka bir markete bakacağız. Bakalım şu 100 TL'ye neler alabiliriz değil de fiyat olarak 100 TL olan ürünlerin fiyatları böyle 100'den aşağı falan.
Sen arkadaşlar para veriyor. Benim elimde de para var.
Neler var? Evet, Ecrin de böyle, Zeynep de böyle uyuyor. Uykusu geldi artık. Böyle diğer markete gidiyoruz. Orada görüşelim.
İşte bu.
Hangisi?
Bu.
Lo bebek mi?
Evet.
Evet, buradan bakalım var mı?
O yeme içiyor.
Bir bu var.
O bebekler.
Yani onu alabilirsin 100 lira.
Bakıyor.
Gitme gitme. Bu güzelmiş. Bunu alabiliriz.
Anne benimki bir alalım.
Ve şöyle bir ev. Bir tane de şu arabalardan olabilir bak.
Bakıyor.
Bir de yukarıdaki
Ama bak bunu açmış. Anne bak yırtıldı.
yukarıdakilerden de şu var. Göstersin. Şöyle.
Anne.
Evet. Şu var.
Anne.
Aa, şu kamyonlar olabilirmiş. Bak burada varmış işte. Şöyle küçük kamyon.
Anne. Anne.
Nasıl?
Anne bunu alalım. Bu ağlar açmış. Anne ben bunu bebekler için sandım.
Tamam kızım. Bak böyle.
Anne bu yırtılmış.
Bunlar alınabilir.
Anne bunu alın.
Ecrin de hangisini istiyorsun?
Bunu. Şu. Bak bu avları açılmış.
Tamam.
Bak bu avlar aç. Alayım mı?
Koy bakalım. Bir de şöyle bir şey alabiliriz.
Ay.
Şunlardan.
Bir de oturdan derler.
89 lira. Şöyle bir şey. Oyuncak olarak başka. Aa,
Sadece benim bir tane param var.
bak şöyle bir şey de alabiliriz Zeynep'e. Bu da fiyatı uygun.
Tatablim var. Var bizim var.
Şunu da alabiliriz. İyi, burada bir sürü seçenek varmış en azından.
Anne. Anne yeter yeter.
A101'de.
Tamam.
Bak böyle ışık tutuyorsun ya, farklı desenler çıkıyor.
Ama o zaman alalım ya. Koy sepete.
Ecrin bir tane ev aldı. Şu Barbie evleri. Zeynep'e de sevimli bir kamyon mu alsam acaba?
Çekirdek alalım mı?
Çekirdek mi?
Gerek kaldı da. Alalım mı? Anne alalım mı?
Oyuncak robot süpürge. Alamıyoruz tabii ki de.
Hayır. Bir de alalım mı almayalım mı?
Baksana şöyle.
Bakayım.
Yedek elbisesi var, çantası var. Güzelmiş, şapkası var.
Aynısı mı? Elbise aynı mı?
Yok, farklı elbise. <laughs> Zeynep'e.
Bak ben görmedim.
Bak şöyle şuradalar. Ama bu burada değilmiş.
Heh, bu.
Şurada.
Bak şöyle. Yedek elbisesi de var.
Gördüm.
Bak şurada şey de varmış.
Lastik yapmalı.
Kuaför. Bunu alsak yapsak mı böyle senle?
Evet.
Kuaförcülük oynuyoruz ya.
Heh, ben istiyordum.
Ama bugün işte bunu da alabiliyoruz. Senin paran bunu alır.
Ay ben bunu istiyorum.